Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ramazan Badili, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de burada Tuzgølu Çiftliği ekibi olarak çok iyiyiz. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Ee, hayat güzel. Ee, bugünlerin tadını çıkarıyoruz. Her şey süper gidiyor. Ee, kendim araziye geldim, çobanların yanına. Şimdilik e, bizde durumlar böyle. Umarım e, <clears throat> bu sene izne gelen e, yurttaşlarımız güzel vakit izin geçirirler. Gelmeyenlere de buradan böyle kısa kısa videolarla elimizden geldiğince hasreti gidermeye çalışıyoruz. Memleket Konya Ovası, Konya'nın Kulu ilçesi. E, Konyalıyız. Çok kişi soruyor yer nere, nerelisiniz falan. Konya burası, ovadan da gördüğünüz üzere dümdüz. Bizim burası böyle. Ee, çok güzel yer, çok şahane yer. Hele hele mevsim bu vakitlerinde yaşanmaya değer. Ee, arazide olmaya değer. Ee, çok e, izincilerimiz geliyor yanımıza. Geliyorlar, e, oturuyorlar, vakit geçiriyorlar, stres geçiriyorlar. Davara gelenler de oluyor. Bizimle beraber akşam gece bir kırda vakit geçiriyorlar. Ee, burada hayat böyle şeker gibi, bal gibi. Yani mükemmel diyelim. Yaşıyoruz, özgürüz. Burada hayvanlarımız gibi bizler de özgürüz. Ucu arkası belli olmayan arazilerde herkes özgürce yaşıyor burada.
Bu arada sayfamıza yeni katılan arkadaşlara e, kanalımızın adına, Tuzgölü Çiftliği adına e, hoş geldin diyoruz. Umarım bizimle beraber güzel vakitler geçirirler. Biz bunu para amaçlı, ticaret amaçlı yapmıyoruz. Özellikle ben bunu bütün videolarımda belirtiyorum. E, ben bunu e, öncelikle kendi akrabalarım, bütün akrabalarımız böyle tarım, hayvancılıkla uğraşırlar. E, çoğu bu elli senedir işte yurt dışına, Avrupa'ya gittiler. Ama baba meslekleri, dede meslekleri, ata meslekleri olduğu için kanımızda var. Hepsi böyle e, arazi, çöl, mera, e, doğayı severler. Hayvanları severler. Onun için bu videolar öncelikle ben kendi öz akrabalarım için atıyorum. Sonra arkadaşlarım, sonra yurttaşlarım, bu çevre köy kasabalarımız için hepsini seviyorum. Hepsi de beni tanıyor. Ben e, Ramazan Badili olarak tanıyorlar. E, kendimi hayatta bu videolara başladığımdan beri kendimi asla bu videolarda göstermedim. Soranlar oluyor, niye kendini göstermiyorsun falan. Ben öyle e, popüler bilmem neden arkasında ben vakit geçirmeleri için çekiyorum bu videoları. Bizim evet diğeri geliyor oradan, bu da ona haber veriyor, gel nerede kaldın diye. Onlar da hayvanlar birbirlerine alışmışlar. Dediğim gibi burada böyle çobanların yanına geldim. Ee, araziyi gösteriyorum. Nerelerin iyi olup olmadığını gösteriyorum. Davarın nereye gelip gelmeyeceğini söylüyorum. Ee, kendim burada olmadım bu işler olmuyor. Bildiğiniz üzere biliriz. Yani bizim halkımız bilir. Kendim işin içinde olmadıktan sonra bin tane işçin olsun, senin gibi bu işi yapamazlar. Hayvanlarımız burada <clears throat> geldiler. Bu tarla biçildi. Bu tarla yarısı kalmıştı. E, çavdar var. Koyunlar da çavdarı çok severler. Bıraktık buraya. E, tanıdıklara haber verdik. Birkaç daha yer var. Onlar da oralara gelsinler diye. E, yarın öbür gün kaldıracaklar. Buraları sürecekler. Nadas yapacaklar. Onun için zaman daralıyor. Kim ne kadar yayarsa hayvanlarını o kadar iyi. Bu hayvanlar yesin. E, toprağa, yerin altına gireceğini bu hayvanlar yesin. Ee, tekrar herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Ee, özellikle bizim aracım, aracılığımızla e, kurban alanlar, e, Satanlar, başkalarına, başkaları için, fakirler için kurban alanlar, e, hepsine e, çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizin gibi değerli insanlar olmasa e, fakirler, gücü yetmeyen insanlar e, kurbanda kurbansız kalacak, etsiz, hayvansız kalacak. E, onun için inşallah Allah kabul eder. E, yaptığınız yardımlardan dolayı birkaç fakir fukara aileyi güldürdüğünüz için e, sizi, sizinle e, gurur duyuyorum, övünüyorum. İyi ki varsınız. E, ben kendim de elimden geldiğince e, yardım ediyorum. Kurbanda özellikle. Böyledir. Bizim halkımız seyretmez, fakirin gözüne bakmaz. Aldılar. Hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Ee, hava çok güzel. Karanlık çöküyor yavaş yavaş. Videonun da fazla e, görüntüsü kalmadı. Kısa bir video olacak. Buradan e, izne gelmeyenlere tekrar diyorum. E, inşallah en kısa zamanda gelirsiniz. Buralarda halkınızın arasında e, eş dost, akraba güzel vakit geçirirsiniz. İzne gelenlerde temennimiz, umudumuz güzel izin vakit geçirirler. Akrabalarıyla, sevdiklerine, ana vatanına güzel vakitler geçirirler. Burada şimdilik durum bu. Ee, yarın e, amcamızın sürüsüyle sürümüzü birbirine katıyoruz. Onun için bu gece, son gece bizim koyunlar e, ayırdığımız damızlık kuzularla yarın buluşacaklar. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, kış hazırlığını yapıyoruz. Hayvanlarımıza bakıyoruz. Doğanın tadını çıkarıyoruz. Hayatın tadını çıkarıyoruz. E, bu güzel anılarımızı böyle az da olsa siz seyircilerimize paylaşmak istiyorum. E, umarım beğenirsiniz. Bu anıları hepinizin geçmişinde vardır. Veya e, yaşamak isteyenler vardır. Böyle burada çölde arazi hayatı e, bir nebze olsun sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Şu an mükemmel bir hava var. Mükemmel bir ortam var. Hayvanlar ne yiyeceğini şaşırmış. Bolluk var şu an. Her şey şahane, şeker gibi süper geçiyor.
Burada bütün e, akrabalarıma, gurbetteki olanlara e, sıkı sıkı e, selamlarımı iletiyorum. Onları her daim yaşıyorum burada. Onlarla beraberim. Kendilerini yalnız gurbette hissetmesinler. Elimden geldiğince bu videoları onlar için atacağım. E, kaldı ki bizim bu Konya bölgesinin hepsi tarım ve hayvancılıkla geçinirler. E, gurbette olanların hepsi öyle veya böyle bu hayatı, yaşantıyı yaşamış oluyorlar. Yaşamışlar. Onlar da akrabalarım gibi unutmuyorum. Elimden geldiğince onlara da hepsine tanıdıklarım, arkadaşlarıma, bütün bizim bu Konya bölgesinin, Türkiye'nin bütün halkımıza elimden geldiğince böyle ara ara videoları paylaşacağım. Çok güzel vakit geçiriyoruz arazide. Mükemmel hava var. Gördüğünüz üzere gün battı. Ee, <laughs> ya mutluyuz ya. Allah bize bu günleri gösterdi. Bu fırsatları tanıdı. Ee, geldik burada hem vatanımıza, halkımıza bir nebze olsun yardımımız dokunuyor. Hem de e, mutlu bir hayat sürüyoruz. Hayvanlarımızla beraber mutluyuz. Burada güzel vakit geçiririz. Bu arkadaki hepsiler kuzu. Satılmayan kuzularımız. Maşallah onlar da bayağı etini aldı. Ya, yarın öbür gün onlara da alıcı çıkacak. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bizim e, davarımız. Biz beş kardeşiz. E, bu beş kardeşin dördünün davarı var burada. Ee, en küçüğümüzün davarı yok. İnşallah en kısa zamanda o da aramıza katılır. Ee, seve seve onu da kucaklayacağız. Aramızda görmekten de mutluluk duyarız. Ee, o da inşallah gelir aramıza böyle bizimle beraber e, vakit geçirir. E, dediğim gibi bizim damızlık kuzular burada yok. Onlar da daha yarın gelecek. Bizim bütün davar bu değil. Damızlık kuzularımız var. Onları ayırdık. Yarın yirmi gün oluyor. Onlar annelerini unuttu. Unutmasalar bile artık anneleri sütten kesildi. Onlar yarın e, gelecekler. Sıkı bir bakımdan sonra anneleriyle ya bizim kendi sürümüzle tekrar birlikte olacaklar. Amcamızın, İbrahim amcamızın davarıyla beraber. Çoğu insan onu hoca olarak bilir. Hoca lakabı var. İbrahim Hoca ismini takmışlar. Yarın öyle güzel bir gün geçireceğiz. Davarı karıştıracağız. Şöyle biraz yaklaştıralım. Karanlık basıyor ama videoda göründüğü gibi değil. Burada her şey başka güzel, mükemmel.
on iki dakikayı geçmiş arkadaşlar. E, tüm e, bu doğayı, hayvanları seven e, insanlarımıza, bütün dünya insanlarına selamlarımı iletiyorum. E, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu yaşamaya çalışın. Basit şeylerle kafanızı yormayın. Basit insanlarla uğraşmayın. Cahillerden elinizden geldiğince uzak durun. Yanında rahat olmadığınız insanlardan lütfen lütfen benim size tavsiyem uzak durmaya çalışın. Mutlu olduğunuz insanlarla her zaman vakit geçirmeye çalışın. Bütün hayat para değil, e, o bu ne der değil. Bütün hayat senin hayatın. Bu hayatı bir daha kimse sana geri vermez. İstediğiniz gibi yaşayın, sevdiğiniz şeylerle uğraşın. Benim bu e, kendi bildiklerim, tavsiyem. Kendinize iyi bakın. E, bütün gurbetteki halkımıza kucak dolu selamlarımı yolluyorum. Türkiye'deki vatandaşlarımıza ayrıca sıcak sevgilerimi yolluyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Güzel kalın. Bye.